Herkese merhaba. Bugün Shui guai adlı 2018 yapımı Çin fantezi korku filmini ele alıyoruz. Film babasıyla teknedeyken adını duyan Thuy Sinh adında bir çocukla başlar. Babası aniden ona seslenir ve yardıma gelmesini söyler. Thuy Sinh babasına bir su canavarı ile ilgili korkunç bir efsane anlatır ve korktuğunu söyler. Ancak babası ona insanların anlattığı boş hikayelere inanmamasını tembihler. Babası ona ağı uzatır ve suya atlar. O sırada uzakta gizemli bir yaratık görünür. Thuy Sinh babasına seslenir ama cevap alamaz. Babası tekneye çıkar ve hiçbir şey yakalayamadığını söyler. Thuy Sinh babasını suda bir şey olduğu konusunda uyarmaya çalışır. Suda birkaç kabarcık görür ve babasına gösterir. Babası suya bir mızrak sokar ve kafası kesilmiş bir balık çıkar. Babası bir ses duyunca irkilir. Thuy Sinh'e sıkı tutunmasını söyler. Daha sonra sesin kaynağını görmek için etrafına bakar. Aniden yaratık ortaya çıkar ve adamı tekneden düşürüp dibe çeker. Thuy Sinh babasına bir ip atar ve onu tekneye tekrar geri çekmeye çalışır ancak canavar ipi tekneyi sürüklemek için kullanır ve bu sefer ikisini birden tekneden düşürür. Thuy Sinh'in babası oğlunu tekneye atmayı başarır ama kendisi canavarın kurbanı olur. Bir süre sonra cesedi yüzeye çıkarır. Thuy Sinh yaratığın pullu elini görür ve irkilir. Bir sonraki sahnede artık büyümüş olan Thuy Sinh bu travmatik deneyimi tekrar yaşadığı rüyasından uyanır. Yanında ona yiyecek getiren en iyi arkadaşı vardır. Luke Shin adında bir çocuk onunla alay edip kaçar. Köyün şefi Dai Trang adında bir adamı balık avlamaktaki başarısı için tebrik eder. Tem adında yaşlı bir adam ona atalarının böyle bir balık tutulursa geri bırakılması gerektiğini söyler ama Dai Trang ona kulak asmaz. Tem, köy ibadethanesinin yenilenmesi konusunda köy şefiyle konuşur. Yaşlı adam Makniat Dao adında bir et satıcısına gerektiğinden fazla çalışmamasını söyler ama karşılığında hakaret duyar. Makdiat Dao, kızı Huonglan'a küçük kardeşi Luke Shin'e konuşmamasını söylemesini söyler. Yakınlarda Dai Trang ve Wai Tu, Huonglan'a olan sevgileri nedeniyle birbirleriyle tartışmaktadır. Huonglan elbiselerini kuruturken Thuy Sinh ona yaklaşır ve ona bir hediye verir. Ancak kız babasının göreceğinden korkarak hediyeyi hemen geri verir. Babası Thuy Sinh'i bir daha kızının yanına yaklaşmaması için uyarır ve gider. Thuy Sinh, Huonglan'ı boş vermesini, başka bir kadınla evlenmeyi düşünmesini söyleyen yaşlı bir kadınla karşılaşır. Thuy Sinh başka kimseyi istemiyordur. En iyi arkadaşı yanına gelir. O sırada bir adam nehirde birinin öldüğünü duyurmak için pazara koşarak gelir. Bütün köylüler başı eksik olan cesedin etrafında toplanır. Tem onlara 10 yıl önce insanları öldüren su canavarını hatırlatır. Köy şefi Tem'e ne yapabileceklerini sorar. Tem 10 yıl önce Huang Ho adında bir prensesin canavardan kurtulmak için kendini feda ettiğini, yine böyle bir fedakarlık yapılması gerektiğini söyler. Makniat Dao Tem'e inanmaz ve eğer durum buysa Tem'i feda etmeleri gerektiğini söyler. Thuy Sinh olay yerinden uzaklaşır ve Luke Shin'in nehir kenarında bir ördek yakalamaya çalışırken bulur. Oğluna eve gitmesini söyler ama Luke Shin dinlemez. Luke Shin'i yakalamaya çalıştığı ördeği canavar kapar.
Thuy Sinh Huanglan'a su kenarında çamaşır yıkamamasını söylemeye gider çünkü su artık tehlikelidir. Onu kendisiyle birlikte köyü terk etmeye ikna etmeye çalışır ama babasının geri geldiğini görünce kaçar. Babası ona kardeşi Luxin'i bulmasını söyler. Huanglan ormana kardeşini aramaya gider. Bu arada Luxin suya sürüklenen bir ördeği kovalamaktadır. Ördeği aramak için suya girer ama onun yerine bir kuyrukla karşılaşır. Uzakta suda bir şey görür. Akşam olmuştur ve birkaç kişi ormanda Luxin'i aramaya başlar. Luxin en iyi arkadaşını suya bakarken bulur ve Luxin'in suda yüzen vücuduna baktığını fark eder. Yaşlı Tem olay yerine gelir ve ağlayarak köy başkanına söylediklerini hatırlatır. Bir sonraki sahnede Thuy Sinh ve en iyi arkadaşı su canavarına yapılan ayini izlemek üzere yakınlarda bir yerde oturuyorlardır. Aniden Makniat Dao ayini dağıtmaya gelir ve su canavarının heykelini tekmeleyerek ona lanet eder. Tem öfkelenir ve adamlarına Makniat Dao'yu kovmalarını emrettikten sonra su canavarını yatıştırmak için ona dua eder. Bir sonraki sahnede Tem, Makniat Dao'nun isyanına neden olmaması için köy şefiyle ne yapılması gerektiğini konuşur. Bir ses duyarlar ve bunun Makniat Dao olduğundan şüphelenirler. Bu arada bütün köy su canavarını ortaya çıkarmak için suyun üstünde patlamalara neden olan Makniat Dao'nun etrafında toplanır. Makniat Dao yaka paça götürülür. Huanglan babasına yiyecek getirmek için gelir ve köy şefi ona babasına sorun çıkarmayı bırakmasını tavsiye etmesini söyler. Thuy Sinh ona babasını neşelendirmek için bir içki getirir ve gider. Thuy Sinh eve giderken çocukluk anısını hatırlar. Ardından Makniat Dao ile buluşmaya gider ve ona su canavarını rahat bırakmasını söyler. Ama Makniat canavarın babasını öldürdüğünü ne çabuk unuttuğunu sorarak ona korkak der. Gecenin ilerleyen saatlerinde Makniat Dao ayak sesleri duyar ve su canavarı binaya tırmanır. Canavar Makniat Dao'nun üstüne tırmanır ve onu öldürür. Bir sonraki sahnede Huanglan babasına yemek getirir ama başının kesildiğini görünce çığlık atar. Bunun üzerine Tem köy şefine kurban ayininin daha fazla ertelenemeyeceğini söyler. Halk hemfikir olur ama kimin kurban edileceği belli değildir. Tem Huang'ı feda etmeyi önerir ama Thuy Sinh bunu reddeder. Huanglan gelir ve Thuy Sinh karşı çıksa da kurban edilmeyi kabul eder. Thuy Sinh onları Huanglan'ı kurban etmemeleri için ikna etmeye çalışır ama adamlar onu uzaklaştırır. Tem onu odunluğa götürmelerini söyler ve kurban ayininin 3 gün içinde gerçekleşeceğini söyler. Bir sonraki sahnede Thuy Sinh ve Huanglan'ın birbirine yakın yerlere hapsedildiğini görürüz. Huanglan, Thuy Sinh'e iyi bir adamla evlenme hayalinden ama su canavarının her şeyi değiştirdiğinden bahseder. Thuy Sinh onu kaçırmaya çalışır ama Huanglan reddeder. Ona gitmesini ve kendini unutmasını söyler. Thuy Sinh, Huanglan ile geçmiş anılarını hatırlamaya başlar ve su canavarını avlamaya karar verir. Su canavarı ile savaşmak için plan yapar. Thuy Sinh'in en iyi arkadaşı ona katılmaya heveslidir ama Thuy Sinh adam toplamaları gerektiğini söyler. Bundan sonra bir eve giderler. Oradaki adamlar liderleri Ban Ban ile birlikte canavarı yakalamak için kullanabilecekleri bir tekneye giderler.
Bir sonraki sahnede insanlar nehrin etrafında toplanarak bir tekneyle nehre gönderilen Honglan'ı feda ederler. Thuy Sinh ve diğer adamlar olay yerine gelir ve onlara Honglan'ı kurtarmaya geldiğini söyler. İnsanlara canavarın bir tanrı ya da şeytan olmadığını, yamyam bir canavar olduğunu ve öldürülmesi gerektiğini söyler. Uzun zamandır korkakça davrandığını ama artık bu davranışı bırakmaları gerektiğini söyler ve insanlardan canavarla savaşmalarını ister. Daitrang ve Vaitu ona katılırlar. Bir sonraki sahnede hepsi teknede su canavarını yakalamaya hazırlanıyordur. Honglan onlara katılmaya geldiğinde hepsi gülüyordur. Günün ilerleyen saatlerinde erkekler bütün gün beklediklerinden ve hiçbir şey bulamadıklarından şikayet etmeye başlarlar. Ancak Bang Bang onlara sabretmelerini söyler. Suya attıkları zincir hareket etmeye başlar. Zinciri çekerler ama hiçbir şey bulamazlar. Adamlardan biri canavarı bulmak için suya atlar ama suya sürüklenir ve öldürülür. Su canavarı başka bir adamı daha yakalar ancak Thuy Sinh ona mızrakla vurur. Canavar mızraktan kurtulur ve esirini öldürür. Thuy Sinh mızrağını birkaç kez atınca canavar kaçar. Canavar Honglan'ı yakalamaya çalışır ama Thuy Sinh'in saldırısıyla tekneye düşer. Hepsi silahlarını ona fırlatır. Ama canavar onları atlatır ve büyük bir mücadele başlar. Su canavarı Thuy Sinh'e saldırır ama Tui onu kandırır ve tekmeler. Canavarı ağla yakalamaya çalışır ama kaçar. Geceleyin Bang Bang ve başka bir adam ayrılmaya karar verir. Thuy Sinh onlara su canavarı kimliklerini bildiği için güvende olamayacaklarını söyler. Bang Bang'ın yanındaki adam yine de ayrılmaya karar verir ve kaçar. Korkutucu bir ses duyar ve kaçar ama su canavarı tarafından pusuya düşürülür. Su canavarı diğerlerine döner ama gördüğü şey gerçek bir insan değil, samanda bir yemdir. Hemen kıstırdıkları canavara saldırmaya başlarlar. Canavar kaçmaya çalışır ama adamlar tarafından yaralanır. Üzerine atılan silahlardan kaçmanın bir yolunu bulur ama insanların tuzağına düşer. Thuy Sinh okla savaşmaya gelir ve canavarı bir kafese kıstırır. Bir sonraki sahnede köy başkanı ve köylüler Thuy Sinh'in kendilerine getirdiği su canavarını gözlemlerken görülür. Bazıları bunun canavar olup olmadığından emin değildir ama onlara bunun canavar olduğunu garanti ederler ve Thuy Sinh onlara köyün güvende olduğunu söyler. Hepsi onu kahramanlığından dolayı kutlar ve bağırarak canavarın yakılmasını isterler. Tam onların bağırışlarını durdurmaya gelir ve canavara saygısızlık etmemelerini söyler. Thuy Sinh'e iyi bir şey yaptığını varsaymamalarını söyler. Çünkü bu yaptığı herkese zarar verecektir. Köy şefi kahramanlar için bir parti düzenlemesini emreder. Onlara dinlenmelerini ve sabah canavarla ne yapacaklarına karar vereceklerini söyler. Hepsi ziyafet çekmeye başlar. Thuy Sinh ve Huonglan konuşmak için tenha bir yere giderler. Çok uzak olmayan bir yerde Daitrang ve Vaitu ağlıyordur çünkü Huonglan Thuy Sinh'e aşık olmuştur. Bir sonraki sahnede Tem kafesteki canavarın önüne diz çökmüş olarak görülür. Thuy Sinh'in en iyi arkadaşı canavarla dalga geçmeye gelir ve gider. Köydeki herkes uyuyunca köy sessizleşir. Bu arada Thuy Sinh ve Huonglan evde birbirlerini öperken Thuy Sinh'in en iyi arkadaşı onları gözetliyor ve konuşmalarını dinliyordur. Thuy Sinh'in en iyi arkadaşı her şeyden memnun bir şekilde evine döner. Tam uyandığında kafes boştur. Su canavarı kaçmıştır. Neye uğradığını anlamadan canavar Tem'i öldürür.
Canavar insanlara saldırmaya başlayınca Thuy Sinh en iyi arkadaşı ona karşı koyar ama maalesef ölür. Bir sonraki sahnede insanlar sabah ölülerinin yasını tutarken görülür. Bazıları Thuy Sinh'i suçlar. Köy şefi insanlara yalvarmanın ya da fedakarlığın bir işe yaramadığını, canavarla savaşmak için güçlerini birleştirmeleri gerektiğini söyler. Bir sonraki sahnede Thuy Sinh'in canavarı avlamaya hazırlanırken saçlarını kestiği görülür ve hepsi ava hazırlanmak için dışarıda kamp kurarlar. Köy şefi avlarına katılan bazı adamlarla birlikte gelir. Sonra Thuy Sinh su canavarını bekleyen teknenin yakınındaki bir salda görülür. Suya atlar ve canavarı arar. Canavarı görür ama canavar onu salından düşürür. Teknedeki adamlar hemen salını tekneye geri çeker ve canavar peşlerinden gider. Canavar adamlara saldırmaya başlar. Huonglan'a saldırır ama Dai Trang onu kurtarmak için atlar. Thuy Sinh ve su canavarı savaşmaya başlar ve canavar yeniliyor gibidir. Dai Trang ve Huonglan canavarı başarılı bir şekilde tutarlar ve Thuy Sinh canavarı bıçaklar ama canavar ellerinden kurtulur. Su canavarı yaralı olarak ayağa kalkar ve Thuy Sinh'in yakınında yere yatan Huonglan'a saldırmaya kalkar. Thuy Sinh tarafından okla vurulur. Bang Bang ve Dai Trang canavarı durdurmaya çalışır ama onları yaralar. Huonglan canavarı bıçaklamaya çalışır ama yerde serilidir. Canavar Vaitu, Bang Bang ve Dai Trang'ı öldürür. Artık sadece Huonglan ve Thuy Sinh hayattadır. Canavar Huonglan'a saldırmaya yeltenir ama Thuy Sinh onu bıçaklar. Canavar ve Thuy Sinh suya düşerler ve en sonunda Thuy Sinh galip gelir. Thuy Sinh Huonglan'la birlikte köye döner ve hayatlarını kaybeden arkadaşlarının ve babasının yüzlerini görür.